Yeni çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal bir iki adet yorum yaz dostum. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ıma her şey beyaz videomuza geçeceğiz. Geçmeden önce sizlere iki adet yeni bin iki yüz V P çekilişinden söz etmek istiyorum. Şu anda zaten biliyorsunuz ki videonun başında görmüş olduğunuz gibi bir adet bin iki yüz V P çekilişim YouTube'a özel var. Fakat hafta sonunda Discord adresim güvenmiş olduğum modumun bana ihanet etmesi sonucunda patlatıldığı için Discord'a özel iki adet bin iki yüz V P'de ekstra vermek istiyorum. Yani bu hafta toplamda sizlere üç adet bin iki yüz V P vermiş olacağım. YouTube'daki bin iki yüz V P çekilişi nasıl katılmanız gerektiğini zaten videonun başından biliyorsunuz. Ancak Discord'daki nasıl katılmanız gerektiğini hemen size göstermek istiyorum. Discord'daki iki adet bin iki yüz V P çekilişime katılmak için açıklamalar ve yorumlar kısmına Discord adresimin yeni linkini, güncellenmiş linkini atıyorum arkadaşlar. Tüm banlar, tüm yasaklar kaldırıldı, haberiniz olsun. Yani daha öncesinde yasaklanmış olanlar da sunucuya tekrardan gelip çekilişe katılabilirler. Discord adresime giriyorsunuz. Daha sonrasında burada genel kısım var. Genel kısmının sohbetin altında duyuru. Onun da bir altında çekilişe katıl odası var. Çekilişe katıl odasına giriyorsunuz. Şuradaki emojiye tıklıyorsunuz ve de ekstra iki adet bin iki yüz V P çekilişime de katılmış oluyorsunuz. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği görmüş olduğunuz gibi Valorant ama her şey beyaz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bugün her şey beyaz arkadaşlar. Mikrofonum hariç ben de beyazım. Kostümlerimiz de beyaz. Oyundaki her şeyi beyaz taktım. Tabi elimden geldiği kadar beyaz yapmaya çalıştım. Bazı beyaz olmayan kostümlerimiz arada var. Örnek vereyim, Oni Short'u beyaz değil ama onu bulamadım arkadaşlar. Sizin de anlayacağınız üzere. Şimdi bu kostümlerimizle beraber hemen dereceli maçımıza girelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi her şeyimiz beyaz. Tüm kostümlerimiz beyaz. Sadece ve sadece beyaz kostümlerle bugün tabii de Jett oynuyoruz arkadaşlar. Aynen öyle kardeşim. Jett'i birçoğunuzun sevdiğini, aşık olduğunu biliyorum. Ben de dedim ki Jett neden oynamıyorum? Hadi bakayım. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Böyle bir side heal var mı? Smoke çok kötü bir smoke arkadaşlar. Ya bak şu smoke'ların içerisinde adam her zaman çıkar abi. Dikkatli olmanız gerekir. Dur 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 bir dakika bir dakika.
Gökte ne var?
Ay! <laughs> Tabii fake dash. Onu da vurun gençler. Helal be takım. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki adet kilimizle beraber başladık. İkinci turdan Vandal mı alalım yoksa Phantom mı alalım kararsızım ama bayağıdan beri Ion Phantom oynamıyorum. Şöyle bir Ion Phantom oynayalım arkadaşlar. Takıma birazcık I G L'lik yapacağım arkadaşlar. Dün Power izledim. Vallahi B B L kazandı. Helal olsun lan B B L. Vallahi sonunda yüzünüzü güldürdünüz. Onları çekiyorum. Kendilerine bu başarılarından dolayı tebrik ederim.
Falan filan dersin.
Hocam selamünaleyküm ama hani <laughs> Ulan Jett, yemin ediyorum var ya. Allah abi aman diyeyim ha bu arada.
Birazcık ufaktan çıtırından pushluyorum arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Kız neredesin? Aa! <laughs> Lambaya girmiş. Güzel güzel. İki kill de bu turumuzu aldık. Ekoları topladık. Tatlı. <laughs> Kanka ne yapıyorsun? Seç. Kardeşim bir sakin olursan yalnız hani. Helal. Ne oluyor lan? Helal size paşalar. Helal. Bravo takım be. Bravo takım be. Ha, böyle takımlara var ya bayılıyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum maşallah. Puh suratı. Ben bu turu bu bulldog alacağım. Tamam mı? Bir de ultimi de açacağım arkadaşlar buradan. Böyle bu ultiyle bir coşturmacı şekli. Anladın? Oo. Hocam beni bir öldürmezsek tekrardan hani, çünkü ben çok sinirleniyorum böyle.
iki bin arası sensin. doksan doksan sekiz arası.
Bu kardeşim Zelbow'du galiba. Tabi. Ee, hocam bak bulldog alırım. Kafana bir tane atarım. Derin bir sessizlik hakim.
A'da düşman görüldü. Şahin uçtu. İndi.
O P sal. Ananı.
Bir düşman kaldı.
Ay, let's go. Let's go arkadaşlar. Tabi. Oynarım. Operatör oynarım abi. Balını.
Beni sinirlerimi falan kontrol ediyor bugün hoca.
Helal lan.
Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Çocuğu son anda vurdum ve öldüm abi.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Evet her neyse arkadaşlar ilk yarıyı kapatmış olduk mükemmel killlerimizle beraber. Şimdi ikinci yarıda abi şerifimi alıyorum yine. Şuradan bir bakalım. Buraya gelecek cesaret var mı oyun be? Ben ölme geldik yardıma. Evet ölmedikten sonra gelen pişmanlık hissi arkadaşlar. Abo hocam ne yaptınız ya? E, durum yedi yedi olduğu zaman elimizde bir tane Oni Phantom'ı. Oni mi dedim lan ben? Vallahi bak kardeşim Ion ya. Zaten Ion'la Oni aynı şey kardeşim. Haksız mıyım? Onu da vuralım.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyun.
Aa. Evet bu turda da yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar Ion <laughs> aldım. Ion Baki aldım bu sefer de. Kardeşlerim yine B'ye giriyorlar. Bak vallahi döveceğim ha şimdi, tokatlayacağım ha.
Şahin uçtu. Kör oldu. Paralandı. Burası.
Hocam bak.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Turu aldıran hareket. Ion Baki lan. Abi köken vandal vurduruyor mu vurdurmuyor mu? Hadi bakalım geldik en önemli en klasik sorumuza. Vurduruyor mu vurdurmuyor mu hocam? Oy.
Vurduruyormuş. Harbi low lan, alırsınız lan vallahi bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum alın lan şu turu. İki tane low lan. Ana. Low'ları alamadılar lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Spike B'de düştü.
Allah Allah, adamlar oynayışlara falan bak. What? Lan yine dash bug'ını öldük, yine dash bug'ını öldük. Vallahi kuduruyorum şu dash bug'ına ya.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Güzel. Hocam nereye kaçıyorsunuz ayıptır sorması?
Spike yerleştirildi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, Spike varmış lan. G G. Evet, ilk dereceli maçımızın öyle sonuna gelmiş olduk. Hemen ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ikinci maçımıza hızlı bir şekilde girdik. Elimize Fatih kılıcımızı aldık. Fatih kılıçta görmüş olduğunuz gibi böyle beyaz. Yani kılıcın rengi beyaz arkadaşlar. Ben de onu taktım. Yine İyon şerifimiz elimizde. Şunu bir vuralım abi. Hadi bakayım hocam, siz nereye sıkıyorsunuz ya paşam? Ha? Backside. Paranı satayım, dur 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 dur. Paşam selamünaleyküm aleyküm selam şekli.
Bir düşman kaldı.
Şunu da aynen öyle kardeşim. Siyah vandal ya valla. Siyah vandal artı frenzi. Mükemmel ikili. Helal. Görmüş olduğunuz gibi yağmacı vandalımızı taktık. Yolumuza baktık. Şekli. Şuradan hemen bak bir tane vurdum. İzle vuruşu. E, neredesiniz lan? Paşam bak sen burada bir yerlerdesin. Bu Omen nerede?
Sen kafayı sıyırmışsın.
<laughs> Omen. Omen ne yapıyor lan? Çocuk arka olabilir ama ben Heaven'a bir bakmak istiyorum. Ve tabii ki de sizden Slow'la beraber geliyormuş. Shift'le beraber. Ne alaka? Çözemedim ama. Reyna, Reyna. Hocam Allah'a emanet ol Reyna'cığım. Paşam yalnız bak bana öyle öyle tepkilerde ben bulunmazsak kardeşim. Yani ben bazen böyle gelebiliyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Yemin ediyorum. Ananı avradını, smoke'un içinde beni bekliyormuş, korktum. Ama sıkıntı var mı? Yok. İki tane vurdum ya. Hello Sky'ı vurdum ya. Bana kafi arkaya. Bana yetiyor. Helal be. Bravo be. Bravo.
iki bin arası sensin. doksan.
Arkadaşlar vallahi ben ulti çok fazla açmayı sevmem jetteyken ama abi bir canım çekti. Vallahi bak bir saatlik atmak istiyorum yani izninizle. Hani ufak bir saatlik atabilirsem çok çok sevinirim hani kardeşim.
Ananı avradını.
İş kafada bitiyor. Bir düşman kaldı.
Bunu da vuralım. Diğer kardeşimizi de vuralım. Tabi. Vurmak istiyorum çünkü arka, biliyor musunuz? Hani böyle dayanamıyorum yani. Elbow'dan gelecek çocuk abi bu arada. Tabi. Onu bilmez miyim yani hocam? Onu bilirim. Artık birazcık oyunu okumamız lazım diye düşünüyorum. on bir kill, iki tanesi devam ediyoruz. Nerede lan bu? Aha. Oğlum bizim Sage bu arada bayağı kötü arkadaşlar.
Spike A'da düştü.
Harbiden adam yani. Adamın bir kill'i var. Adam on iki turda bir tane kill aldı. Vallahi boost mudur nedir bilmiyorum ama bayağı kötü yani harbiden. N T. Evet şimdi savunmaya geçtik. Durum yedi beş oldu. Bak az önceki maçımızda da galiba yedi beş olmuştu ve ondan sonra maçı zaten verdik biliyorsunuz ki. Bu maçımızda da aynı şeylerin olmasını istemiyorum. Bunun için arkadaşlar ultra hard bir biçimde oynamaya devam ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu da kutunun orada.
Duvar kuruldu.
Duvardan atlar. N T. Hareketlere falan bak yani kardeşlerimin. Tabii ki de aynen öyle. beş heal var mı?
Bay bay.
Oy. İyi vurduk.
Dikkat dikkat. Ayakta kalan bir düşman kaldı.
Oy helal lan. N T demekten başka çaremiz yok arkadaşlar ama gerçekten o ulti nasıl beni vurdu ya? Havadaydım oğlum. Ne yapıyorsun oğlum burada sen?
Oyuncu.
Ben salmış. Helal. Güzel abi. Yine vurdu bir şekilde. Eleman aldı. Bunca tur oğlum, bunca tur adam iki tane kill almış.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
İnsan bir şaşırıyor arkadaşlar yani harbiden.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lamba. Nasıl bir ulti attın oğlum? Ulti atıp bozdun mu, ne yaptın?
Son on saniye.
Kuramadı, helal lan. Oh bir de güzel vurdu. Mis. Tadından yenmez. Sage önündeyiz, kaldırsana Allah'ını seviyorsan.
Görevin.
Abi zaman bitti, gözünü seveyim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi oğlum bizim Sage'i harbiden boostlamışlar lan. Adam önünü görmüyordu oğlum. Nasıl yani? <laughs> Evet, bu da böyle iki adet Bind'da Jett oynadığımız, sadece sadece beyaz kostümlerle oynadığımız güzel mi güzel bir videoydu. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Biliyorsunuz ki her gün saat altıda yeni video yayında. Aynı zamanda arkadaşlar YouTube'a özel bin iki yüz V P çekilişim cumartesi günü açıklanacak. Discord'a özel iki adet bin iki yüz V P çekilişim aynı şekilde cumartesi günkü videoda açıklanacak. Discord'daki iki adet bin iki yüz V P çekilişe katılmak için açıklamalar ve yorumlar kısmına Discord adresime git. Çekilişe katıl odasına gir ve oradaki emojiye tıkla. Serinin sonraki bölümünde hangi kostümleri görmek isterseniz yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.